Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde mevsimler ve iklim ünitesini işleyeceğiz. İlk konu başlığımız mevsimlerin oluşumu. Bakın burada dünyanın şekli verilmiş, dünyanın şekli verilmiş. Bir derece yapılmış burada. yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık bir açı oluşturulmuş. Bununla ilgili e, açıklamalarımıza bakalım. Eksen dünyanın kuzey ve güney kutuplarını birleştiren hayali çizgidir. Yani yani şurası, şu bölge kuzey kutbu, şu bölge güney kutbu biliyorsunuz arkadaşlar. E, dolayısıyla üstte kalan dünyanın şu üst kısmında kalan bölgeye biz kuzey yarım küre diyoruz. Buraya güney yarım küre diyoruz arkadaşlar. Dünyanın kuzey ve güney kutuplarını birleştiren hayali çizgidir. Dünya kendi etrafında saat yönünün tersi istikamette dönerken aynı zamanda güneşin çevresinde saat yönünün tersi istikamette dolanır. Ee, dolayısıyla saat yönünün tersi istikamette hareket ettiğini unutmayacağız. Dünyanın bir dönme ekseni bulunmaktadır. Dönme ekseni bulunmaktadır. Bu eksen yirmi üç derece yirmi yedi dakikadır arkadaşlar. Gösterimi de şurada gördüğünüz şekildeki gibidir. Bu eksen yirmi üç derece yirmi yedi dakika bir açı oluşturacak şekilde eğik durmaktadır. Sabahları kalktığımızda güneş doğudan doğmakta, güneş doğudan doğmakta, akşam hava kararırken ise batıdan batmaktadır arkadaşlar. Bu olay size güneşin hareket ettiğini düşündürebilir. Aslında hareket eden güneş değil, neresidir arkadaşlar? Dünyamız hareket etmektedir. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki bu dönme hareketi, arkadaşlar dünya kendi ekseni etrafında dönme hareketi yaparken güneş etrafında dolanma hareketi yapar. Onu bir vurgulayalım. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki bu dönme hareketi sonucunda ışık alan bölgeleri değişir. Şimdi şu ışık alan kısmı görüyor musunuz arkadaşlar? Şu kısımları, ışık alan kısımları gündüz, ışık almayan şu bölgelerde e, gece yaşanmaktadır. Güneş alan, ışın, güneş ışınlarını alan bölgelerde gündüz yaşanırken güneş ışınlarını almayan bölgelerde ise gece yaşanır. Tüm bu anlatılarda, anlatılanlardan da anlaşılacağı üzere dünyanın kendi etrafındaki dönme hareketi sonucunda ne oluşur arkadaşlar? Gece ve gündüz oluşur. Dünya kendi ekseni etrafındaki dönme hareketini yirmi dört saatte, biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Bir gün diyoruz. Ve kendi etrafında döndüğü zaman ne oluşuyormuş? Gece gündüz oluşuyormuş arkadaşlar.
Bir etkinlik testimiz var. Ee, dünya kendi ekseni etrafında saat yönünde döner. Saat yönünde değildi arkadaşlar. Nasıl dönüyordu? Saat yönünün tersine dönüyordu. Gece ve gündüzler dünyanın kendi ekseni etrafında dönme hareketi sonucunda oluşur. Evet, yani dünya kendi ekseni etrafında dönerse gece gündüz. Biz buna bir gün diyorduk arkadaşlar. Dünyanın dönme ekseni yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık bir açı oluşturacak şekilde eğik durmaktadır. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Doğru bir bilgi. Dünyanın ekseni kuzey ve güney kutuplarını birleştiren hayali çizgidir. Evet, az önce şekilde gösterdiğimiz hayali çizgidir demiştik. Güneş batıdan doğar, doğudan batar. Tam tersi arkadaşlar. Doğudan doğar, batıdan batar olacaktı. Bu da yine yanlıştır diyoruz. Şimdi e, yine güneşin çevresindeki dünyanın e, yörüngesi çizilmiş burada arkadaşlar. Dünyanın güneş çevresindeki yörüngesi çizilmiş. Dünyanın kendi ekseni etrafında döndüğünü öğrendik. Ki bu, burada biz bir gün oluştuğunu söylemiştik. Peki dünya sadece bu hareketi mi yapar? Tabii ki hayır. Dünya aynı zamanda güneşin etrafında dolanma hareketi yapar arkadaşlar. Bakın, dolanma hareketi. Kendi etrafında dönme, dönme, güneşin etrafında dolanma hareketi yapar. Dünya bu dolanımını üç yüz altmış beş gün altı saatte, yani tam bu da bir yıl olarak ifade edilir arkadaşlar. Dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketi ve eksen eğikliği sebebiyle güneş ışınlarının aynı bölgeye geliş açısı sürekli değişir arkadaşlar. Sürekli değişir. Bu eksen eğikliğinden kaynaklı. Mevsimler dünyanın bu hareketi sırasında oluşur. Yani bu üç yüz altmış beş gün süre zarfında arkadaşlar bizim e, e, dört mevsimin yaşandığını söylüyoruz. E, bu hareket sırasında güneşe olan uzaklığa göre dünyanın yarısı yaz mevsimini yaşarken diğer yarısı ise kış mevsimini yaşar diyoruz. Dünya güneşin etrafında eliptik bir yörüngede dolanmaktadır. Yani elips arkadaşlar. Elips dediğimiz yörüngede dolanmaktadır. Bakın burada dünyanın güneş etrafındaki hareketlerinden bahsediyor arkadaşlar. Şuraya bakın, şuraya bir ekvator çizgisini çizdiğimiz zaman, şuraya da bir ekvator çizgisini çizdiğimiz zaman, buraya da yine bir ekvator çizgisini çizdiğimiz zaman arkadaşlar, Bizim bulunduğumuz, ülkemizin bulunduğu bölge neresi arkadaşlar? Şu yukarı kısım, yani kuzey yarım küre. Burası neresi arkadaşlar? Güney yarım küre. Şimdi biz burada şu noktalara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Kutup noktalarına dikkat ediyoruz, şu noktalara. Bu nokta güneşe yakın mı, uzak mı? Oraya bakıyoruz. Bu nokta güneşe uzaksa bu bölgede hangi mevsim yaşanır? Kış mevsimi. Biz az önce söylemiştik. Bir bölgesinde kış mevsimi yaşanıyorsa diğer bölgesinde ne yaşanır arkadaşlar? Yaz mevsimi yaşanır. Şimdi tam karşıya geliyoruz. Şu bölge güneşe daha mı yakın yoksa şu bölge mi güneşe daha yakın? Üstteki bölge güneşe daha yakın. Kuzey yarımküre diyoruz bize. Kuzey kutup noktası. Dolayısıyla burada hangi mevsim yaşanır şu anda arkadaşlar? Güneşe yakın olduğu için yaz. Burada hangi mevsim yaşanır? Kış mevsimi yaşanır. Şimdi şu aralıklarda hangi mevsimler yaşanır onlara bakalım. Bunu yaparken biz kendi ülkemizden örnek verebiliriz. Biz kıştan, bakın kıştan kuzey yarımküre, kıştan yaza geçerken arkadaşlar, kıştan yaza geçerken neresi şurası? Kuzey yarımküre. Kıştan yaza geçerken aradaki mevsim hangi mevsimdir arkadaşlar? İlkbahardır. O zaman burası da ne olması lazım? Güney yarımküre sonbaharı yaşamalı. Aynı şeyi bura için de geçerli. Yazdan biz kışa geçerken ne yaşarız arkadaşlar? Kuzey yarımküre yine burası. O zaman yazdan kışa geçerken de burası sonbaharı yaşarken burası ilkbaharı yaşar diyoruz arkadaşlar. Mevsimlerle ilgili bilinmesi gerekenler var burada arkadaşlar. Bunlar önemli notlar. Ee, bir yıl içerisinde ilkbahar, yaz, sonbahar ve kış olmak üzere dört mevsim yaşanır. Güzel bir cümle. Ekinoks gece gündüz eşitliği demektir. Ekinoks neymiş arkadaşlar? Burada altını çizelim. Gece ve gündüz sürelerinin eşit olmasıdır. Ee, hangi tarihlerdir bunlar? yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihleridir. Gün dönümü gecelerin ve gündüzlerin uzamadan kısalmaya veya kısalmadan uzamaya döndükleri güne verilen addır. Bunlara da biz ne diyoruz arkadaşlar? yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık diyoruz arkadaşlar. yirmi bir Haziran yine kendi ülkemizden örnek vererek aklımızda kalabilir. yirmi bir Haziran'da nedir Kuzey Yarımküre'de arkadaşlar? Gündüzler e, kısalmaya başlar. Dolayısıyla yirmi bir Haziran'da en uzun, en uzun gündüz yaşanır ama yirmi bir Haziran'dan sonra e, kısalmaya başlar arkadaşlar. Güney Yarımküre'de ise gündüzler uzamaya başlar. Tam tersi.
Güneş ışınları kuzey yarımküreye dik geldiği anlarda <clears throat> güney yarımküreye eğik gelir. Yani yine tam tersi arkadaşlar. Güneş ışınlarının dik geldiği zaman yaz mevsimi, eğik geldiği zaman ise kış mevsimi yaşanır diyoruz. Bu iki durumun arasındaki zamanlarda ise ilkbahar ve sonbahar yaşanır diyoruz. Yine bilinmesinde fayda var diye bir e, notumuz var burada. yirmi bir Mart gece ve gündüz eşit olur. Çünkü neydi bu yirmi bir Mart'la yirmi üç Eylül? Ekinokstu arkadaşlar. Kuzey yarımkürede ilkbahar başlar. Kuzey yarımküre neresiydi? Yine bizim ülkemizdi. Buradan aklımızda kalabilir. yirmi bir Haziran en uzun, en uzun gündüz, en kısa gece yaşanır. Ee, nerede yaşanır? Kuzey yarımkürede tabii ki. Ve yirmi bir Haziran'da yaz mevsimi başlar arkadaşlar. yirmi üç Eylül bizim kuzey yarımkürede olduğumuzu yine hatırlıyoruz. E, yirmi üç Eylül'de gece ve gündüz süresi eşit olur. Kuzey yarımkürede yaz biter. Ne başlar arkadaşlar? Yazdan sonra sonbahar başlar. yirmi bir Aralık en uzun gece. Evet, kışın en uzun geceyi yaşıyoruz arkadaşlar. En kısa da gündüz yaşanır diyoruz. Kuzey yarımkürede kış mevsimi başlar diyoruz arkadaşlar. Az önce anlattığım şeklin aynısı arkadaşlar. Bakın yirmi bir Aralık, yirmi bir Aralık. Burası güneşe yakın mı yoksa burası mı yakın? Bakıyoruz. Burası uzak. Uzaksa burada hangi mevsim yaşanır? Şu anda kış mevsimi yaşanıyor. O zaman burada ne yaşanır arkadaşlar? Yine söylüyoruz. Yaz mevsimi. Tam karşısına geçiyoruz. Yine ekvatorumuzu çizebiliriz arkadaşlar. yirmi bir Haziran. yirmi bir Haziran kendi ülkemizden örnek veriyoruz yine. yirmi bir Haziran'da biz hangi mevsimdeyiz? Yaz mevsimi. Biz neredeyiz? Yukarıdayız. Şuradayız. Kuzey yarımküredeyiz. Burası o zaman ne yaşar arkadaşlar? Kışı yaşar. Yine aynı şey. Biz kıştan yaza geçerken biz neredeyiz yine? Yukarıdayız, şuradayız. Kıştan yaza geçerken biz hangi mevsimi yaşarız? Kıştan yaza geçerken ilkbaharı yaşarız. O zaman burası ilkbahar. Burası ne olması lazım? Sonbahar. Yine aynı kendi yarım küremizden örnek veriyoruz. Yazdan, yazdan kışa geçerken. Yazdan kışa geçerken arada ne vardır arkadaşlar? Yine biz şuradayız, kuzey yarımküredeyiz. Yazdan kışa geçerken sonbahar, o zaman burası ne yaşar? İlkbaharı yaşar diyoruz arkadaşlar.
Dünyanın eksen, ekseni eğik olmasaydı ne olurdu arkadaşlar? Dünyanın ekseni eğik olmasaydı mevsimler oluşmazdı arkadaşlar. Onu söyleyelim. Evet. Doğru yanlış etkinliğimiz var burada. Ee, dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketi ve eksen eğikliği sonucunda mevsimler oluşur. Evet. Mevsimler oluşur. Dünya üzerindeki bir noktaya güneş ışınları her zaman aynı açıyla gelir diyor. Yanlış arkadaşlar. Her zaman e, eksen eğikliğinden dolayı farklı farklı açılarla gelir. Ekinoks gün gece eşitliği demektir. Ekinoksu az önce söylemiştik arkadaşlar. Gece günün, gece gündüzün eşit olması demektir. Güneş ışınları kuzey yarımküreye dik geldiği anlarda güney yarımküreye eğik gelir. Tam tersi geldiğini söylemiştik arkadaşlar. Doğrudur. Dünya güneş etrafında hareket ederken elips şeklinde bir yörünge izler. Evet, yine biz ne demiştik? Yörüngesi elips şeklindedir demiştik arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi, aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Ee, A şıkkında diyor ki dünyanın güneş etrafındaki hareketi sırasında, güneş etrafındaki hareketi sırasında dönme ekseni yörünge düzlemine yaklaşık yirmi üç buçuk derece eğiktir. Evet, eğiktir demiştik zaten. Bu doğruydu arkadaşlar. Kuzey yarımkürede kış yaşanırken güney yarımkürede yaz yaşanır. Tam tersinin yaşandığını da söylemiştik arkadaşlar. Bu da doğrudur. Güneş ışınlarının dünya üzerine dik geldiği bölgelerde hava sıcaklığı fazladır. Evet, güneş ışınları ne kadar dik gelirse e, hava sıcaklığı da o kadar fazladır arkadaşlar. Dünya güneş etrafındaki dolanımını yirmi dört saatte, hayır, dünya kendi et, ekseni etrafındaki dönme hareketini yirmi dört saatte, güneş etrafındaki dolanımını ise üç yüz altmış, üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlar. Dolayısıyla yanlış cevabımız D olacaktı. Aşağıda verilen tarihlerde Kuzey Yarımküre'de hangi mevsimlerin yaşandığını yazınız diyor. Kuzey Yarımküre'yi yine e, kendi ülkemizden örnek vererek e, açıklayabiliriz arkadaşlar. yirmi üç Mart, yirmi beş Mart'ta bizim e, bulunduğumuz yarımkürede hangisi yaşanır? İlkbahar yaşanır arkadaşlar. İlkbahar. otuz Eylül'de, otuz Eylül'de biz neyi yaşıyoruz? Sonbahar yaşıyoruz. beş Temmuz, Temmuz ayında biz yaz mevsimini yaşarız. Aralık ayında da arkadaşlar yirmi sekiz Aralık'ta da kış mevsimini yaşarız. İlk dersimiz burada sona ermiştir arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.